Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velev tera izil mücrimune nakisu ruusihim inde rabbihim. Rabbena ebsarna ve semina fercina namel salihan inna muqinun. Sure Secde ayet 12. Rabbim bu sözleri bize söyletmesin o günlerde. Rabbimiz Teala Secde suresinde bütün insanlığın kaderinin 11. ayette şu olduğunu söyler. Size ölüm için görevlendirdiğim melek gelir ve sizi öldürür. Hepiniz ölürsünüz, kıyamet kopar, sonra dirilirsiniz. Rabbinizin huzurunda yerinizi alırsınız. Ve 12. ayet. Velev tera izil mücrimun. Mücrimleri görürsün. Nakisu ruusihim inde rabbihim. Rablerinin huzurunda başlarını öne eğmişler. Suçlular, günahkarlar ve yaşadıkları bir hayatın şu anda sonunu görüyorlar. Ve diyorlar ki Rabbena ebsarna ve semina. Ey Rabbimiz, biz gördük, işittik, bildik. Fercina namel salihan inna muqinun. Ya Rabbi ne olur bizi geri dönder dünyaya da güzel bir hayat yaşayalım. Şu mahcup duruma düştüğümüz gibi olmayalım bir daha. Ve biz artık ahiretin de, öldükten sonra dirilişin de, cennetin de, cehennemin de hak olduğunu kabul ettik derler. Ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi. Ve kader ve yazgı değişmez. Ve Allah'ın vaadi haktır. Hayat bir gün biter. Ölüm herkesi kuşatır. Ve dünya biter. Gökler biter. Ve herkes Allah'ın huzurunda Allah'ı verdiği karara boyun eğerler. Sure Secde ayet 13. Velev şi'na, dileseydik biz, lâteyna külle nefsin hüdâha, biz her nefse hidayet ederdik. Biz her nefse yolunu İslam'a yönlendirirdik. Ve hiçbir kimseyi cehennemlik yapmazdık. Kafir yapmazdık. Velakin hakkal kavlu, hak Söz gerçekleşti. Hüküm gerçekleşti ki minni benden diyor Rabbim. Le emle enne cehenneme minel cinneti ve nasi ecmain. Ya Rabbi sen bizi koru ya Rabbi. Allah diyor ki benden şu hüküm gerçekleşti. Ben şu kararı verdim ki verdiğim karar le emle enne cehenneme minel cinneti ve nasi ecmain. İnsanlardan ve cinlerden birçoğunu ben cehennemlik yaptım. Ya Rabbi ve bunlar belli ve karar belli ve kader belli. Ya Rabbi bizi affet, bize afiyet ver. Bizi Müslümanlıktan ayırma. Ve denilir ki onlara Sure Secde ayet 14. Ve zûkû bimâ nesîtum liqâ yevmikum hâzâ. Bugünü unutmuştunuz. Bugünü unutmuş olduğunuzdan dolayı tadın bakalım azabı. Fezûkû bimâ nesîtum liqâ yevmikum hâzâ. Hesabınızı dünyaya göre yaptınız. Hesabınızı aza göre yaptınız. Ebedi dünyayı unutmuştunuz. Tadın bakalım şimdi azabı. İnna nesînâküm. Biz de bugün sizi unuturuz. Biz de bugün size değer vermeyiz. Sizi yok sayarız ama siz cehennemdesiniz. Ve zûkû azâbel huldi bimâ kuntum ta'melûn. Yaşadığınız kafirce bir hayattan dolayı ebedilik azabı tadın bakalım, tadın. Ya Rabbi biz bu sözlerin karşısında olmayalım ya Rabbi. Ya Rabbi o gün bu sözlerle karşılaştırma bizi ya Rabbi. İşte Müslümanla kafirin farkı burada. Müslüman bu ayetleri okur. Tir tir titrer, korkar, aman ya Rabbi der. Ne olur beni cehennemlik yapma. Kafir ise okumaz Kur'an'ı, inanmaz Kur'an'a, dinlemez peygamberi ve sonra da bu olaylarla karşı karşıya kalır da Ya Rabbi beni geri dönder de Müslüman olayım ve cennete gideyim. Ama geri dönüş mümkün değil. Sure Secde ayet 15. Müminler ise kafirlerin aksine şöyle bir hayat yaşarlar ve sonunda da cennete giderler. 10, 2, 13 ve 14. ayetler kafirlerle ilgili. 15, 16 ve 17. ayetler Müslümanlarla ilgili. 18. ayet karşılaştırma.
İnnemâ yu'minu bi âyâtinâ ellezîne izâ zukkiru biha harru succeden ve sebbehu bihamdi rabbihim ve hum lâ yestekbirun. Bir secde ayeti okudum ve secde emri aldık. Allahu Ekber, Sübhane Rabbiyel Ala demek zorundayız. O müminler ki Rabbimizin kendi ifadesiyle ayetlerimize iman eden o kimseler, kendilerine ayetler zikredildiği zaman, okunduğu zaman, gündeme geldiği zaman secdeye kapanırlar bütün varlıklarıyla ve Rablerini hamd ile tesbih ederler. Allahu Ekber, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala derler. Sübhanallahil azim ve bihamdihi, Sübhanallah ve bihamdihi derler. Yani Allah'ı nasıl tesbih edecekse öyle tesbih ederler. Allah'ı nasıl öveceklerse öylece överler. Ve hum la yestekbirun. Büyüklenmezler Allah karşısında. Ben secde etmeyeceğim. Ben büyüğüm. Benim secde edecek kadar küçüklük halim olamaz filan gibi basit, zavallı ve sonunda cehenneme gidecek insan tipinin mantığı yoktur onlarda. Bilirler kendilerinin ne kadar güçlü, zayıf, büyük ya da küçük olduklarını. Rableri karşısında insanlar küçüktür küçük. Büyük sadece Allah'tır. Ve büyük olan Allah'ın huzurunda da asla kimse büyüklenemez. Hakkı yok. Ve yine o müminler tetecafa cunubuhum anil medaci'i ve yataklarından, yanlarından kalkarlar ayağa ve Rablerinin rızasını kazanmak için yed'ûne rabbehum havfen ve tam'an, korku ile aman Rabbim beni bağışlamaz mı? Arzu ile Rabbim beni cennetine girdirir mi? Bu hal içinde bu duygularla Rablerine dua ederler, yalvarır, yakarırlar. Ve mimma razaknahum yunfikun, bizim kendilerine vermiş olduğumuz rızıklardan da Allah yolunda harcarlar. Yani bizim kendilerine verdiğimiz rızkı bu dünyada telef etmezler, israf etmezler de öteki alemde kendilerine cennet nimetleri olsun diye habire Allah için Allah yolunda cennete ulaşmak ve herkes Müslüman olsun, ben de Müslüman kalayım diye dağıtırlar, dağıtırlar. Sure Secde ayet 17. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا اُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Hiçbir nefis kendisine göz aydınlığı olarak neler hazırlandığını, neler gizlendiğini bilmez.
Gayba imandır tamamen, Allah'a iman, peygambere iman, ahirete iman, vahye imandır. Vahiy ne diyorsa kabuldür. Ve işte gelecekte cennet, akla hayale gelmedik nimetler ve bu cennet Müslümanlar için hazırlanmış ve Müslümanın gözünün görmediği, kulağının işitmediği, kalbinin hatır ve hayalinden bile geçmeyen nimetler ve de gizlenmiş hazır. Cezaen bima kânû ya'melun. Amellerine karşılık, yaptıklarına karşılık işte onlara cennet. Müslümanların yaptıklarına karşı cennet, Secde Suresi 17. ayet. Kafirlerin yaptıklarına karşılık cehennem, Secde Suresi ayet 14. Biri 14, diğeri 17. Şimdi 18. ayet Secde Suresi. Efemen kâne müminen kemen kâne fasika. Bu cennetlik olan müminle Allah ayetleri anıldığı zaman secdeye kapanan, Rabbi adına yaşamaya çalışan, ondan başka Rab ilah bilmeyen müminle kemen kâne fasika, bu fasık, bu Allah'a ortak koşan, Allah'a isyan eden, Allah'ın istemediği bir hayatı yaşayan kimse bir olur mu? Bu cennetlikle bu cehennemlik, bu Müslümanlarla bu kafirler bir olur mu? La yestevun, bir olmazlar. O ayrı, o ayrı. Tekrar yine değerlendirme, bu sefer birer ayetle ve son iki ayet Secde Suresinin emmellezine amenu ve amilus salihat, iman eden salih bir hayat yaşayan Müslümanlara gelince felehum cennetul me'va, onlara meva cennetleri nüzülen bima kanu yamelun, yine amellerine karşılık, yaptıklarına karşılık Allah'tan bir ikram, bir lütuf. Ve emmellezine fesaku, fasıklara gelince feme'vahumun nar, onlara ise cehennem. Sure Secde ayet 20. Ve emmellezine fesaku feme'vahumun nar. Sure Secde ayet 20. Elhamdülillah. Bu surenin de evet bir sayfa daha var. 20. ayetinde Rabbim yine iki tarafı da birlikte değerlendiriyor. Hem iman edenleri hem fasıkları. İman edenler meva cennetlerinde, diğerleri ise cehennem.